Ee, ve başladı hemen. Yapalım. Bunu alalım. Şuna bak. Allah alamadım. Şöyle şuraya. Şurada kötü oldum arkadaşlar. Klander var burada. Klander'de arkadaşız herhalde. Ee, Klander. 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 Alo, takım yazmıştı Klander arkadaşlar. Onun için. Yavuş. Kalander. Türk arkadaşlar. Kalander. S G otuz birdeki Kalander. Tamam. Videodayım. Tamam. Kalender. Videodayım. Tamam diyorum ya ya Kalender. Kalender yüz yirmi iki. Hadi Kalender. İşte ben de sana hadi diyorum, git. Hadi ya. Ne yapıyor bu kalender arkadaşlar? Sıkıldınız. Biliyorum. Dur ben de. Dur kalender gelsene. Düşme. Düşme kalender. Kalender gitti. Arkadaşlar. Çok üzgünüm. Kalender gitti ya. Şu koca şeyi bir atlasa var ya kalender. Maalesef olmadı. Adı biri var.
Dur. Arkadaşlar bir aç. Chest. Hmm, şu ikisini alalım. Şunu, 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 şunu. Çok güzel bir chest'ti. Geri kapat. Şu kalender ya. Ama arkadaşlar benim suçum değil yani. Atlayamadı, başaramadı, daha denemedi. Denenebilir. Yani kalender nasıl atlayamadı? Hemen ne açıyorsun? Bura benim mekan. Anladın? Sen küçük. Anladı herhalde o. Chestleri boş alıyor. Yok, bende o göz var mı? Allah Allah. Arkadaşlar işte. Böyle de ölürler. Benim mekanıma girmeyin diyorum. Kırıyorlar. Cezasında ölüyorlar. Merdiven neredeydi? Merdiven. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir merdiven vardı. Hatta çıkmıştım. Heh, burada. Hop. Şuraya gidiyoruz. Şurada şaşırmacı olmuş. Aslında aslında e, şurayı tırmanıp ne yapıyorum ya? Şurayı tırmanıp şu ha bak şuradaki chest'e alacaktınız. Hiçbir şey yokmuş. Ben de çıkayım arkadaşlar. Artık buradaki işim bitti. Çıkmak için bu ne ya? Arkadaşlar oh çöz çöz. Hop hop. Evet arkadaşlar. Bir göğüslük eksiğim var arkadaşlar. Sefa ile Hunger Games gelecek. Sefa benim kuzenim. Yani kuzenim. Kuzenimin de kanalı var. Evet, şu blok. Nerede yürüyorum? İki dakika kalmış maça. Ben hazır yiyecek sıkıntısı var arkadaşlar. Yiyecek sıkıntısı.
Ya. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar, biraz hastayım da. Tadı vardır biri. Mutlaka diyelim şurada. Bir daha geliyor, kapışacaklar herhalde. Ben de izleyeyim. Arkadaşlar. Ben de bir şeyler yiyeyim. Hadi. Savaşın. Heh, savaşın. Vur. Kim yenecek? Vur. Bence Acar yenecek. Acar da yenecek. Yani bu kadar basit. Yani bu kadar basit yenmek. Ana beni atlatıyor. Ha, sen kime atlatıyorsun? O Acar. Sen pro olmuşsun. Oh my god, beni vurdu. Oh my god, bir tane daha vurursa. Bir tane daha vur. Bir tane vuruşuna bakar. Bir tane vuruşuna bakar. Arkadaşlar bir tane vuruşuna bakar. Arkadaşlar bir tane vuruşuna bakar Acar. Pastasını da yiyeyim Acar. İyi ki pasta koyayım. Evet arkadaşlar. Ben ona şöyle dövüşeceğim ama. Geleceğim Acar, bekle. Ona gel, neden deathmatch? Atamayacağım beni. Arkadaşlar hep deathmatch'ta yeniliyorum. Yani hep deathmatch, hep deathmatch. Full doluymuş. Arkadaşlar biraz basalım da girelim diyelim. Yani diyorum. Arkadaşlar hep deathmatch'ta kaybediyorum zaten. Yani yeni maplar geldi, maplar. Arkadaşlar size kolay bir taktik söyleyeceğim. E, Maps for Minecraft'ı indirin. Kendiniz yapmayın, onlar yapsın. Yani. Hiç kim ya? Acar beni yenen Acar. Evet arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar. Ben yazayım. Arkadaşlar ben küfürcü değilim, bunu da belirteyim. Yani Video cover. Hayır. Hayır. Ee, e, tanıtayım Acar beni yenen. Yani yendi bu Acar. Ee, kapatayım yazayım. Videoyu kapatıyorum. Ee, arkadaşlar durun bir. Eh, bu bölümlük bu kadar. Gelen videolarımız da gelen videolarımızı da izleyin. Hoşçakalın.